Ya. Bak İrfan lazım.
Abi şimdi bak bir şey söyleyeceğim
Bak bir dakika şunu bir
İki tane
Emre.
anlatayım.
Ya
1.90'lık adamın
Karan.
Emir sen ne maçı izledin ya?
üstünden vurdu topu.
Abi daşşak mı geçiyorsun ya? Ne yapsın oğlum İrfan Can?
Sen ne maçı izledin ya? 12 metreden kafa golü yedi ya.
Abi adam bomboş. E aynen abi 2 metrede bomboş kafa atıyor adam.
Allah Allah.
Sen kaleciyi suçluyorsun ya.
Aynen 12 metreden bomboş kafayı yedi aynen.
Kardeşim o yan topta ileri çıkıyorsan ya çıkıp alacaksın ya da ileri çıkmayıp iki adım geride alıp alacaksın.
Abi orada Jadon'la Archie amına koyayım birbirlerine bakıyor salak gibi, adam bomboş kafa atıyor, siz kaleci diyorsunuz. Bak İrfan'ı sevmiyorum bu arada, yani kaleci lazım. O farklı bir konu. Ama orada defansın hatası var abi. Abi adam rahatça bak hayatımda bu kadar rahat orta açıp bu kadar rahat da akabine kafa atan bir pozisyon göremedim ben ya. Daha önce nerede gördünüz abi?
Sen şimdi kalecisin.
Pres yok, bir şey yok.
Sen şimdi kalecisin. Archie'nin dönemediğini gördün. Çıkıp almaz mısın o topu havada süzülerek yavaş gelen topu?
Abi saniselik abi, orada saniselik bir şey var orada. Hem Archie hem Jadon birbirine bakıyor.
O zaman çıkmayacaksın abi.
Biri bir de ikisi de fiziksel olarak o adamın içinden geçer.
G. G.
İkisi de birbirine bakıyor ya.
Kaz ben sana tek bir şey söyleyeyim. Yediği ikinci golü muhtemelen şu kondisyonla ben kalede olsam yemezdim.
Vallahi ben de yemezdim.
Ya abi siktir
Yani neyini
Ya oğlum
abi yapma ya.
savunuyorum ben anlamadım.
Öf.
Bak yediği ikinci golü ilk golde hadi kontrpiyede kaldı falan.
yemesine gerek yok ki. Çizgide dursa yine tutuyor ya.
Hadi savunmaya çarptı, kontrpiyede kaldı. Uçmaya çalışıyordu da terse gitti falan. Onda da hatası vardı. Hadi senin hatırına diyeyim ki hatası yok.
Kapattı o köşe.
İkinci golde hatta şöyle söyleyeyim. Hani bu frikik çalışmalarında bir tane demiri dikiyorlar ya adam gibi. Onu mesela kalenin böyle birazcık sol değil de çaprazına doğru yatırarak koysalardı o gol yine olmazdı. Kaleciye gerek yok.
Yani sence bu adamın 2 metreden kafayı böyle rahatça vurmasında sorun yok. Kalecinin 2 metreden gol yemesi sorun.
Ama ayrı ayrı değerlendirebiliriz yani. Ona niye vurdurdun diye kızıp buna da niye yedin diye kızabiliriz yani.
Abi zaten diyorum ben. Hayır.
O ayrı mesele.
Ben bak bir dakika, ben ne diyorum ama Karan, diyorum ki İrfan'ın orada hatası var ama bütün resme, yani büyük resme bakınca o pozisyondaki en masum abi. Sen orada Jadon'la Archie'nin orada, yani siz görmüyor musunuz abi, adamlar resmen kafayı vurduruyor.
Adamlar gole ihtiyacı oldu.
Bu arada bir şey söyleyeyim mi?
İki kere de geldi golü attı gitti abi.
Hakikaten o goldeki en büyük hata şeydi.
Bu kadar yani.
O goldeki en büyük hata bence Archie'de abi.
Jadon'la Archie abi.
Adamlar vites yükseltti golü attı gitti abi bu kadar. Yani sen oyunun hiçbir yerinde yoksun. Sabaha kadar kaleci ilk golü yemeseydi 10 dakika daha o tempoyla gelip bir tane başka şekilde atacaklardı.
Orası öyle zaten. Ya abi zaten oyunu değerlendirmiyoruz ya.
Ya sen bugün başka bir kaleciyle de oynasaydın bu maçı alamazdın.
Abi ben burada bak Lazio maçında da dedim abi. Fenerbahçe'nin hiç üreticiliği yok abi. Hiç üretmiyoruz abi. Bizim attığımız gol de karambol golü. Yani biz de çok karambole bir gol attık abi. Dönen topu Amrabat vurdu, gol oldu. Güzel gol attık ama biz abi hiç üretmiyoruz bak.
İmkansız süper gol attı ya çocuk.
Abi düşünün ya. Takım çift forvete dönüyor. Duran'a El Nesri orta yapıyor. El Nesri'ye Duran orta yapıyor ya. Ya bu nasıl bir berbat bir set oyunudur abi. Forvete forvet orta açıyor ya. Spiker Emre Özcan bile dedi. Ya dedi Duran giriyor dedi. Adam ortayı El Nesri'ye atıyor. El Nesri'ye topu ortayı Duran atıyor ya. Abi hiç üreticilikte hiç yokuz bak. Yani ikinci yarı tamam top bizdeydi ama top hakimiyet bizdeydi ama adamlar da bir tane şutumuz var, gol oldu. Amrabat bir tane vurdu, gol oldu. Başka hiçbir şeyimiz yok abi.
Doğru. Bir tane de Archie kaçırdı.
Ya bu takıma bak en az 4 transfer artı oyun sistemi lazım.
O kadar yani.
Yani en az 4 transfer artı oyun sistemi diyor. İki kenara da oyuncu. Mesela bence hocanın en büyük yanlışı bugün keşke İrfan'ı değil Szymański'yi çıkarsaydı. Abi Szymański bugün ne yaptı ya?
İrfan en azından topu tutuyordun orada. Sette bir üçgen yapıyordu. Ortayı açıyordu. İrfan'ı çıkardı. Szymański kaldı orada. Zaten orada biraz bir şey oldu. Sıkıntı yarattı ama. Çok çok eksiğimiz var ya.
Sen yine Szymański'yi çıkartıp Fred'i öne çekecektin Çağrı.
Çok çok eksiğimiz var abi. Buyur abi.
Hadi yine Szymański'yi gene çıkartabilirdin. Fred'i öne çıkartacaktın, gene çıkarmadın.
Ya dediğim gibi abi bizim şu anda bence çok fazla eksiğimiz var. Yani biz bir takım olma yolunda
Hayallerimizi yitirelim mi? Mesela ikinci maç için ne diyorsunuz? Bundan bir bok olmaz. Orada da biz yer mi?
Yo yo, ikinci maçta bu arada biz bunları
Yo bence
Yo, o kadar şey
Ya
yeneriz ya.
değilim ben ya. O kadar
Ama abi
bu tatta bir maç olur
karamsar değilim.
bakın beyler asıl problem ne biliyor musun?
ya. Bu tatta bir maç olur ya.
Abi 12 defa ceza alanı içine topla buluşmuşsun ya rakip ceza alanında ya. 12 defa ya. Bu ne la? Böyle böyle futbol mu oynanır lan?
Abi yönetime mi sövelim transfer yapmıyor diye. Mourinho'yu mu sövelim top oynatamıyor diye. Çerçöp öven taraftarı mı sövelim? Vallahi abi sinirden artık kafayı yiyeceğim. Kafamı duvarlara vuracağım amına koyayım ya.
Vallahi doğru.
Yemin ederim perişan oldum abi ya. Hazırlık maçında taraftar, hazırlık maçlarında çerçöpü övenlere mi? 7 senedir amına koyayım takıma bir tane orta saha almayan, bir kere iyi kadro kurmayan yönetime mi? Anasını siktimin çocuğu Mourinho'suna mı sövelim? Ben anlamadım abi. Rakipte hiçbir şey yok amına koyayım. Bir tane iyi topçuları yok. Sadece fizikli orta sahaları falan var. Adamların hiçbir şeyi yok. Anasını siktimin çocuğu. Senin hiçbir oyun planın yok. Szymański'yi al ananın amına sok sen. 90 dakika orospu evladı şey yaptın.
Yapma abim, biraz yavaş gel, yavaş gel.
Açın bakın abi 100 tane top kaybetmiştir ya. Adam 100 tane her topum kaybeder abi bir insan ya. Ya sen bu İrfan top tutan oyuncu amına koyayım. İrfan'ın ölüsü şu yeteneksiz kadroda orada durur ki yerleşirsin bir şekilde abicim. İrfan'ı çıkardın oraya bile yerleşemedin amına koyayım ya. Sen Jhon Duran almışsın, adam kanatta orta yapıyor. En-Nesyri diğer tarafta orta yapıyor. Amına koyayım En-Nesyri'nin yeteneği belli zaten. Zayıflasan olur, zayıflaması ne olur amına. Ayağındaki topu adama kaptıran forveti Fenerbahçe'ye layık görüyorsunuz amına koyayım, taraftar gibisin ya. Zayıfladı diye adam övüyorlar amına koyayım burada ya. Sen Jhon Duran'ı alıyorsan aynı profil En-Nesyri'yle hemen hemen. O adamlardan bir tanesini çıkacaksın ya da Jhon Duran'ı almayacaksın abicim. Sana top tutan, sırtını rakibe dayayacak güçlü oyuncu forvet alman lazım. Sırt dönük oynayabilen adam alman lazım ya. Anasını siktimin çocukları mahvettiniz bizi. Ömrümüzü yediniz ya. Taraftarının da amına koyayım, yönetimin de amına koyayım, hocasının da amına koyayım.
Abi buna birisi dur lan oğlum, ben nereye götürdüm muhabbeti amına koyayım. Biz niye, arada biz niye gittik güme onu anlamadım.
abi biz bence bak Feyenoord turu için bir şey demiyorum da Benfica abi bu iki takımı da çekirdek gibi işitler, onu söyleyeyim ben size.
Ben de gittim gibi. Evet.
İki takım da çöp.
Lan Benfica var ya. Benfica
2-0
Benfica bu iki takımın içinden
resmen şey yapar
bu arada ya yenmişler.
geçer bak ben size söyleyeyim abi.
ya.
İsterse Kerem'i gönder orada Schjelderup oynatmış adam bugün. Adam Nice deplasmanı bak. Nice deplasmanında 2-0 koyuya geliyor abi.
Kanatsız.
Yani ya bilmiyorum da ben çok Şampiyonlar Ligi için konuşmayacağım da uzun vadede konuşuyorum abi. Hem ligi de düşünerek söylüyorum. Bu oyun sistemi ve şu anki kadroyla bir bok olmaz abi. Bak, bir bok olmaz yani. Senin bak net sağ kanada ihtiyacın var. Net sol kanada ihtiyacın var. İki kenar alıyorsan da 3-5-2 falan oynayamazsın. Senin artık bir 4-3-3 ya da 4-2-3-1 sisteme dönmen lazım. Bana göre Szymański yerine Asensio'yu direkt koyarım. Bak hani Asensio da lazım. 3 tane adam lazım bak. Kerem Aktürkoğlu sola dediniz. Hadi onu isim olarak dedim.
5 tane oyuncu lazım kardeşim.
Sağ kanat 10 numara. Çok net bir tane box to box bir orta saha lazım. Orta sahaya. Bir tane kesin lazım. Bana göre ikinci de lazım da işte satabilmen lazım.
Bak Amrabat'a sövüyoruz ama Amrabat bugün Fred'den daha iyi top oynadı. Fred bugün çok kötüydü abi. Bartu Fred'den daha iyi top oynadı bak girince. Fred'i de biraz eleştirmek lazım abi.
85 dakika atamadığı pası Bartu attı ileri.
O da çok saldı abi. Bak Fred'de çok büyük düşüş var.
Evet. Yani bu sözün üzerine girmiş olayım ben de.
Yani ikili mücadelelerde yok, oyunda yok. Yani bilmiyorum. Fred'de de bir sorgulamak lazım. Biz hep Amrabat'a küfrediyoruz da yanındaki adam da çok kötü şu an. Bak ben size söyleyeyim. Defans zaten bir Skriniar adam tek başına orada da oynadı yani. Ben Archie Brown'u hiç beğenmedim bu arada. Çok savruk. Çok çok savruk.
Abi Archie Brown belli ki şey ters kademe bilmiyor. Ondan olmaz hiçbir şey.
Hiç yok abi. Hiç yok. Son golde
Şöyle söyleyeyim abi, ters kademe bilmeyen bekten hiçbir bok olmaz abi.
bence kalecinin hatası var ama ilk başta Archie Brown'a yazarım abi.
Ferdi de beceremezdi o ters kademe işlerini bu arada.
Abi ters kademeyi bilmeyen bekten hiçbir bok olmaz. Bak açık söylüyorum. Net, çok net yani bu durum.
Zaten büyük ihtimalle hoca Oosterwolde orada biraz üçlüyü de oyundan oynatıyor biliyor musunuz? Osta kapatıyor orayı. Yani Archie Brown abi Hacı Musa adamı böyle yürüye yürüye geçti. Yani driblingi falan geçti adam artık. Sağa yatırıyor, sola yatırıyor, bacak arası atıyor.
Çağrı, bir hoca, bir teknik direktör ne kadar kötü olursa olsun tuttun mu sen bunu abi? O zaman isteklerini alacaksın. Senin sene başından beri bir tane zaten kanadın yok. Kanat oynattığın Tadic gitti, Maximin gitti. Senin elinde iki tane Anadolu takımlarında hani fark yaratabilecek sadece oyuncular var. Oğuz'la İrfan. Sen iki tane kanadı alırsan bu adam iki kanadı da yedek bırakamaz abicim.
Hı hı.
Demek ki neymiş bu adam? Ya 4-2-3-1 oynayacak ya 4-3 oynayacaktı abicim. İlk hazırlık maçlarında da bu adam hep bunu denedi. Baktı kanatlarla rakibe gidemiyorsun. Anladın mı? Ben bari kalabalık tutayım, kanat bekler üzerine oyun kurayım diyor. Yani sen bu adamın kanat almıyorsun ki abi. Kanatta adam eksiltip orta yapacak oyuncu yok ki. O yüzden John Duran sağ tarafa geliyor ya.
%100 haklısın.
Bir kere şimdi bu hocanın şu iki felsefesi var. Bu geçen seneden beri hiç değişmiyor. İsterse önde bassın abi, o da fark etmez. Bir, karşılarken temassız savunduruyor herkesi. Bu bak en büyük defomuz bu bizim. Temassız savunduğun zaman adama işte o ortayı yaptırıyorsun. O uzun topu attırıyorsun. Çünkü temassız savunuyorsun. Yakın savunmuyorsun. Mesafe bırakarak savunuyorsun. Geri adımlayarak savunuyorsun. Adam önünde o boşluğu bulunca sağa çekiyor, sola çekiyor, orta yapıyor. O golü de oradan yiyorsun. Topu kaynağından kesmiyorsun. Bir kere hoca bundan vazgeçmediği müddetçe yarın Bissouma'yı alsın, Kerem'i al, Asensio hiçbir şey fark etmez. Biz o savunma karşılama işini hoca yani daha agresif karşılamadığı müddetçe, rakibin hata yapmasını bekleyip hataya zorlamadığı müddetçe bizim ikinci yarı sekansta iyi oynadığımızı görünmesinin sebebi Robin Van Persie'nin takımı geri çekmesiydi. Çünkü takımı çok yoruldu. O presi 90 dakika yapması mümkün değildi. İkinci yarı bir 15 dakika aktif dinlenmek zorundalardı.
Rölantiye aldı yani. Doğru mu abi?
Tabii aktif dinlendiler.
Rölantiye aldı. Aynen öyle.
O aktif dinlenme aşaması da biz sıkıştırdık. Bir tane çünkü adamlar yani 90 dakika o kadar presi kimse yapamaz. Mümkün değil.
Bu arada abi sıkıştırdığı bölümde de hiçbir şey üretemedim.
Sonra
Ya sadece top sendeydi.
dandun yaptın yani aynen.
Aynen öyle.
Senin şimdi bu bir kere hoca bundan vazgeçmediği sürece Ali Koç Eylül'de Zaten bunları Mayıs'ta konuşmuştuk. Eylül seçiminden çıkması da mümkün değil. Çünkü hocanın bu oyunu bak istediği kadar skor bulsun abi. Her zaman bıçak kafasında gezer. Kılıç kafasında gezer bu oyunda. Çünkü rakibini hep diriltiyorsun. Bak bu ölüyü Anadolu takımları da bize karşı ondan iyi oynuyor gözüküyor. Temassız savunduğun için bekliyorsun. Ben nasıl olsa her takımda bir orta yapacak gerizekalı var abi. Orta dediğin şey de çok zor değil yani. Dolduruyorsun içeriye işte. Oraya bir tanesi seker bir şey olur. Aradan vurursa gol oluyor. Bugün bizim yediğimiz gol işte. 1.90'lık iki tane adamın arasından adam vuruyor. Hani niye? Bir tanesi adam gibi sol bek değil. Bir tanesi zaten sol stoper değil. Kalecin kaleci değil. O golde nasıl yenir? Onu da anlamadım. O golde de yani acayip bir kaleci hatası. O da ayrı bir hikaye. Yani senin bu mantığını değiştiren ne oldu? İkinci maç biz gene Glasgow Rangers'ın aynısı olacağız. Bizim deplasman maçı gibi olacak. Hurra hücum edeceğiz, saldıracağız. Bence turu geçeceğiz. Onu söyleyeyim. Bence turu geçeceğiz ama ya Benfica bizi paramparça edecek.
Bu yani transfer yapmazsak, oyun mantalitemizi değiştirmezsek bence de yani biz.
Bence transfer de bir şey bizi değiştirmez.
Hatta bu arada Kerem transferini bize verirler ya. Bu maçı gördükten sonra var ya Benfica der ki verin lan bunlara Kerem.
Abi bir şey diyeceğim.
Bunlardan Kerem'li de bir bok olmaz diyebilir belki.
Bir şey diyeceğim. İrfan yerine Asensio koy.
Elimizi o masada şey yaptık ha.
İrfan yerine Asensio koy. Aynı şey olacak.
Aynı şey ya abi, hiçbir şey değişmeyecek.
Asensio gene top verecek adam bulamayacak. Sadece daha kaliteli servis yapacak. Mesela o İrfan'ın gidemediği topta topu daha iyi saklayıp adamı bekleyecek. Ama o da gidemeyecek. O da gidemez. O da duracak. Ama geleni daha iyi bekleyecek falan. O kadar, başka bir şey olmayacak yani. Sen abi bu adamlar yakın oynadığı müddetçe iyiler. Sen bunlarla yakın oynayamıyorsun. Adamları geride kal. Bak bugüne karşı bu akşam benim mutlu olduğum tek bir şey var. Ya bu Semedo çok iyi adammış. Belli yani bu Semedo bizde olacak. Taraftarın da sevgilisi olur. Tam o kasa bir adam. Yatırıyor, kaldırıyor. Bugün ya 30 kere top attı orta sahaya. Koşuya devam etti. Lan bir tanesi topu geçiremediler ya. Fred'i atıyor. Araya salmaya çalışıyor. Rakip kesiyor. Szymański atıyor. O zaten geri dönüyor.
Ama Ashley Brown'da Onur biraz böyle biraz benim kafamda soru işaretleri oluştu ya.
Bende de var ya bu kadar.
Semedo'yu diyorum abi.
Archie Brown
Abi
Semedo bak Semedo bana
için.
bak açık söylüyorum, Brown'dan back olmaz.
çok iyi geldi oğlum.
Açık söylüyorum, Brown'dan back olmaz.
<clears throat>
O kadar ters kademe bilmeyen adamdan back olmaz abi.
Tamam ikinci golde kaleciye kızalım falan ama ikinci golde kaleciye
Bence Brown'dan kanat bek olmaz abi.
Abi dün
falan kızalım ama yani şey abi iki tane 1.90'lık adamın arasından bir mezuroluk adam kafa vurdu topa, kurban olayım.
yok abi, zaten kafa vurdu abi. Brown'un adam zaten iki adım da geçti ya orada.
Yani hem evet Oosterwolde'nin arkasına o 1.90.
Brown'un 5 metre gerisinden geldi adam geçti.
Archie Brown da en az 1.90'dır herhalde, tam bilmiyorum ama baba sen bir mezuroluk adama çocuğa kafa vurdurdun o zaman.
Abi zaten mücadeleye girmedi Erdem orada.
Abi işte abi.
Orada yaptığı şey mücadeleye girmek değil. Adam zaten Brown o kadar şeyi bilmiyor ki. O kadar alan kontrolü yok ki adamın. Adamın yanından geçtiğini bile anlamadı. Hani Henry'nin Roberto Carlos'un yanına attığı bir gol vardı 2006'da Fransa'da. Aynısını attı adam. Brown o kadar ters kademe bilmiyor. O kadar ters kademe bilmiyor bu adam.
Onur abi, ben sana oyun anlamında katılıyorum. Takım yine kötü oynamayabilir ama sen Szymański yerine veya İrfan veya En-Nesyri yerine daha kaliteli adam koyduğu zaman bu kadar top kaybı yapmazsın.
Sesini biraz daha kötü geliyor sesin. Düzeltsen onu.
Rakip geriye de bu kadar koşmazsın, yorulmazsın abi.
Murat duyuyor musun bizi?
Adam
Abi haklısın da hocanın ileride topu tutup ileride
Sesin çok kötü geliyor kanka. Düzelt onu.
Benim mi kötü geliyor?
çoğalmak gibi bir kaygısı yok ki.
Derinden geliyor, derinden.
Çoğalmak gibi bir kaygısı yok ki. İleride topu tutmak gibi. Bak şu olsa vallahi canıma minnet. İleride böyle topu tutmaya çalışsalar, pas hatasından falan kontra yesek, gol yesek tamam derim ya, çapımız yetmedi. Denedik olmadı. Yetenek yetmedi. Sabah akşam hocaya yönetime söveriz burada. Ama senin öyle bir beklentin yok ki. Yani geçen sene hücumda topu tutabilecek adamların tillahı vardı sende. Alıp alabileceğin en iyileri varsa onlara da kontrol oynattın. Sen de Tadic, Dzeko, İrfan da varken sen ileride topu tutup pas yapmadın ki, onlara da kontrol oynattın. Yani sen
Abi ilk yarı şöyle, sesim geliyor mu şu an?
Az geliyor yani.
Çok az
Biraz daha ama
geliyor ama az geliyor abi.
geliyor abi.
Abi ilk yarıda maçın daha başı topu kaptık tam rakip sahada bomboşuz.
<clears throat>
Szymański denen geri zekalı sahada Oğuz bomboş. İyi top kullansa pozisyon üreteceğiz. Gitti adamın kafasına attı abi topu. Yani bunları da atamıyorlarsa yani ne diyeyim ben abi?
abi hocanın çok gereksiz bir Szymański fetişi var. Çok düz bir oyuncu ya. Yani çok düz bir oyuncu abi. Ekstra hiçbir şey yok adamın ya. Ben
Bizim Fenerbahçe'de zaten böyle bir oyuncu fetişliği var. Herkes birini böyle oynatma ısrarı yapıyor.
ya kötü bir topçu değil ama abi bu kadar da hani 90 dakika her maç her maç abi hani bir ara Hamza işte neydi Hamza bir şey oğlu vardı ya bu Galatasaray'da.
Sıradan sıradan. Sorunun cevabı o abi. Sıradan.
Abi yok Bilal hani Hakan Balta falan değil abi adam. Szymański abi bu kadar böyle bir şey tutkuluğa gerek yok abi. Çok düz bir oyuncu. Ben demin Onur abiye çok katılıyorum bu arada. Fenerbahçe abi hiçbir zaman Mourinho'yla sette oynamadı abi. Hiçbir zaman üretmedi bak. Fenerbahçe üretmiyor abi. Fenerbahçe bir kontra, bir geçiş takımı oldu. Bu takımla, elindeki takımla sen geçiş oynayamazsın abi. Senin sete yerleşmen lazım. Rakibi hapsetmen lazım abi. Nasıl Feyenoord'dan ilk yarı yaptı ya o 40 dakika. Fenerbahçe'nin rakiplere böyle oynaması lazım. Biz İsmail Kartal zamanı hocayı bu yüzden sevdik abi.
Aynısını oynaması lazım abi.
O yüzden içimizde hani ukde kaldı böyle. Ulan niye gitti dedik hani. Niye yaptık? Çünkü rakipleri biz boğuyorduk. Ekstra bir şey söyleyeceğim. Bak bu takıma bu oyun felsefesi Kerem Aktürkoğlu gelsin. Biz Kerem'e çok severiz bak. Üzülerek söylüyorum, Kerem'e de söveriz abi. Kerem'i sen bu sistemde, bu sistemin içine koyarsan Kerem ne yapacak abi? Fenerbahçe'nin mutlaka mutlaka abi oyun yapısını çok net değiştirmesi lazım abi.
Ya bu sistemin içindeki İrfan Can olacak ya da Oğuz Aydın olacak yani.
Fenerbahçe bu oyunla başarıyı yakalayamaz abi. Maç bak maç kazanırsın ama başarıyı yakalayamazsın.
Kesinlikle.
Ha Çağrı şu var ama Kerem daha az top aldıkça daha etkili olan bir oyuncu.
Doğru.
Hani o açıdan belki bir faydası olabilir. O sadece skor yapar ama Kerem bize oyun değiştirmez.
Katılıyorum abi. Dediğim gibi bak ben uzun vade düşünüyorum.
Ya ben size bir şey söyleyeyim mi abi?
Biz maç alırız ama biz başarılı olamayız. Biz işin sonunda işte günün sonunda kupayla bitiremeyiz abi sezonu.
Net.
Ben size net söyleyeyim bak.
Bence bugün bizim yaptığımız en büyük yanlış, hala kişileri ve pozisyonları konuşuyoruz abi.
Tabii canım.
Ama bak
Bu maç tamamen kişilerden ve pozisyonlardan bağımsız. Bugün bütün maçı değerlendiriyorum ben.
abi total bakacaksın ama bak hiçbir zaman oyuna da bakma.
Bütün maçı, evet, bütün
Oyun içerisindeki hareketliliğine bak. Bak Szymański Bu kulübün içi bak ben burada Szymański'yi savunan bir insan. Bu kulübün içinde bir zehir biliyor musun? Her zaman şu fetişi var. Bundan bir şey çıkacak beyler. Biraz daha bekleyin, biraz daha sabredin.
Çıkmaz abi.
İki gol bir şey
Bu adam bu abi.
Bir adam her sene boktan olamaz kanka.
söyleyeceğim.
Yani ilk geldiği dönemden şu zaman dilimine bak, bok gibi amına koyayım ya.
Bak ben size bir şey söyleyeyim mi?
Atın abi bu oyuncu,
Şimdi
Abi
Buradaki
yollayın.
Szymański'nin iyi olduğu bir şey var. Sen onu yapmazsan hiç bok olmaz ki Szymański'den. Szymański'nin bütün olayı zaten ceza alanına koşu yapması.
tamam. Ben
Başka bir şey yok ki adamın zaten.
Bir tek onu iyi yapıyor diye de amına koyayım ona göre oyun mu kuracağım ya?
bir devam edeyim mi abi ben? Bir devam edeyim abi. Şimdi bugün Fenerbahçe 60'la 80 arası veya işte 65'le 85 arası futbol oynuyor gibi göründü. Bu tamamen ben o anda da söyledim hatırlıyorsan Erkan abi sana. Maçı izlerken de söyledim. Tamamen şey topu bıraktı ama seni yaklaştırmadı kaleye. Yani sen orada oyunu domine etmedi. Sen gidip rakip alanda üretici olmadı. Adam topu bıraktı. Sen rakip yarı sahayı ne zaman geçtiysen adam seni çok iyi karşıladı. Alanını daralttı. Sen zaten üretemedin. Şimdi bugün Fenerbahçe'nin defanstaki sorunu Fenerbahçe 1. Kendi yarı saha çizgisinde karşılamadı rakibini. Yani Fenerbahçe sağlam bir oyun yapmadı. Fenerbahçe ne adam adama savunma yaptı ne de alan savunmasını doğru yaptı. Fenerbahçe'de rakibe basmaya Fred iki adım attığında arkasında bir tane adam yoktu. Fred'i Alver'le geçtiğin zaman hem Fred oyundan düşüyordu hem de iki kişiyle diğer rakibine doğru geliyordu. Yani Fenerbahçe'nin orta sahası direniş gösteremediği gibi varlık da gösteremedi. Çünkü Fenerbahçe'nin orta sahası ne yaptığını bilmiyordu. Fenerbahçe nerede rakibi ciddi karşılıyordu? Nerede oyuna set çiziyordu? Kendi ceza sahasının 10 metre önünde. Şimdi adam buraya kadar geldikten sonra zaten topu dolaştırıyor. Bir şekilde pozisyon yakalıyor senden. Yani adam bugün oyunu oynadı. İşte bugün İrfan Can'ı eleştiriyoruz. İrfan Can o golü yemeseydi adam zaten tehlikelere başlamıştı. 5 dakika sonra başka bir toptan gol atacaktı sana.
Ama abi ben bu kadar uzak anlatmaya gerek yok kanka, ben net söylüyorum sana.
İrfan Can o golü attı.
Sen istediğin kadar istediğin oyun şablonunu da koy. Bu oyuncu profilleriyle zaten istediğini de yapamazsın. Ya sen en kötü bıraktım ama skoru tutamıyorsun amına koyayım ya.
Doğru.
İleride oynamışın değil. Senin bir mentaliten olacak. Sen 12 dakika sürdüremiyorsun. Topu tutacak adam yok. Yani adam ne yapacak?
Katılıyorum.
Orta sahaya top çıkaracak. Dribbling atabilen bir oyuncu var mı şu anda merkezde? Ha, topu mesela uzun atamıyor.
Yok.
Merkezde o da yok. Merkezde pasör, creativity yok. Zaten kanatlarda yok. Kanatları yapışmış olduğu yere. Mentaliten bozuk anasını satayım. Ha, ondan sonra bala göte Amrabat vurur 90'a çakar anca öyle bulursun
Erkan abi.
Ama zaten onu
golü.
Erkan abi ben sana bir şansımı söyleyeyim mi abi?
da şey yapmıyorsun zaten Erkan abi, yani merkezde kreativite de kovalamıyorsun.
Abim o kadar
Abi.
Ya senin merkezden oyun kurma derdin de adamın yok. Okey. Merkezde oyun kuracak kreativite bir adamın yok ama sen onu da kovalamıyorsun. Sen zaten bir şekilde top doldu.
Abi adam yok ki nasıl kovalayacaksın ama?
profilin yok kanka.
Hayır, kovalamıyorsun.
Hiçbir şeyin yok.
Hiçbir şeyin yok ya.
Erkan abi bak bu
Efendim.
İrfan, ben şunu söyleyeyim bir kısa, ondan sonra sana vereyim Çağrı.
adamların sol kanadında
Çok kısa bir şey söyleyeceğim.
ha, pardon pardon buyur abi.
İrfan nerede efektif kanka? Nerede bu İrfan'ı daha biz iyi kullanamıyoruz? 18'in etrafında değil mi? Sağ tarafında.
Evet.
Diyorsun ki buradan şut çıkarıyor orta.
Evet.
Lan adam oraya gidemiyor bile lan. Maç içerisinde belki bir kez orada yoktu herif. Ya ne ya?
Evet.
Prof.
Abi diyorum ya sana bak bizim komple zaten şu sistemden bir bıkmamız lazım abi. Bak Semedo'yu ben o kadar beğendim ki.
Ya İrfan Can topu ayağına aldığında İrfan Can'a en yakın oyuncu ne kadar mesafedeydi abi?
Semedo abi bak Semedo topu ayağına aldığında ben topçuyum diyor. Ben Semedo'yu abi buyur.
Tamam, ben sana soruyorum Çağrı. İrfan Can topu ayağına aldığında İrfan Can verkaç yapabiliyor değil mi?
Evet.
Hatta verkaç yapıp içeri doğru kat edebiliyor.
Evet.
İrfan Can topu ayağına aldığında İrfan Can'a en yakın oyuncu kaç metre mesafedeydi?
Abi en az 20 metre var bak. Oğuz Aydın 20 metre gerisinde, El Nesri 20 metre ilerisinde.
Ya bunu söylüyorum. Sen zaten burada orada o kanatta şey de olsa mesela kim olabilir kreatif? Kerem Aktürkoğlu mu? Ya da başka bir adam mı?
Koy abi Hacı Musa'yı koy ya. Bak bizdeki Hacı Musa'yı bize koy.
Ya o herif de topu alsa o da kilitlenecek. O da orada yalnız kalacak.
Tabii ki abi. Tabii ki. Ben o yüzden diyorum bak biz abi.
Bunu anlatmaya çalışıyorum abi ben.
Bizim abi bak Semedo.
Orta sahaya getirsen sen kimi koyarsan koy o da tek kalacak, bir bok yapamayacak.
Abi bizim abi sağ bekte bak sağ bekte söylüyorum bak.
Evet buyur devam et Çağrı, pardon.
Üçlünün kanadında değil, sağ bekte Semedo, önünde İrfan. Şu anki kadro tutuyorum. Solda da sol bekte Archie Brown, önünde Kerem Aktürkoğlu alacaksak diyorum. Böyle oynamamız lazım abi bizim. Bizim 3-5-2'de biz inanılmaz mesafeli oynuyoruz ya. Dediğin gibi İrfan'ın El Nesri 20 metre önünde, 20 metre arkasında Oğuz duruyor. Orta sahada Fred 20 metre çaprazında duruyor. Szymański 20 metre solunda duruyor. Abi hiç kimse yan yana oynamıyor ya. Hiçbir üçgen kuralım, bir pas yapalım, bir araya kaçalım, bir alver yapalım. Bak hiç yok abi bizde. Hiç üretemiyoruz.
Çağrı nasıl oynuyoruz biliyor musun? Hani diyorlar ya Doğan görünümlü Şahin. Biz Fenerbahçe görünümlü Kayserispor gibi oynuyoruz mesela.
Ya bak bir de şunu söyleyeyim. Bak bu Feyenoord'da demin Erkan abi ona gideceğim.
Çok kötü durumdayız yani.
Bak bu Feyenoord'da biz sağ kanatta bak adamlar tek kanat oynadı ha. Bunların bir de solunda Igor Paixão vardı. O adam da bu maçta olsaydı var ya biz paket olurduk ya. Sağlı sollu geleceklerdi çünkü. Bu maçta biraz daha sağ kanat ağırlıklı oynadılar. Biz de oraya en azından elimizden geldiğince önlem almaya çalıştık da ona bile önlem alamadık abi. Adam 1.75 boy, iki tane 1.90'lık adamın yanından kafa vurduruyorsun sen. Dakika 90 artı 1'de.
Ben hala lafımın arkasındayım. Ben hazırlık maçlarında da dedim. Bu maçta da diyorum. Ben geçen sene de söyledim. Bu hocanın dokunuşuyla 1-1 olmuş bir maç olmadığı için bundan sonra da hocanın dokunuşuyla dönecek, kazanacağın, turu geçeceğin bir maç da olmayacak. Ben şunu söyleyeyim. Son siz şimdi yeni arkadaşlar geldi. Biz çok konuştuk maçta. Ben bir de şunu söyleyeceğim. Takımı hoca bırakırsa çocuklar oynuyor. Yokluyor, çizgiye geliyor, kanata geliyor, bir şeyler yapmaya çalışıyor. Sen takımı geri çektin mi takıma müdahale etmesin. Yani hoca dediğin takıma her zaman müdahale etmez. Ben de bu işin mesleğinde olan bir kişiyim. Oynayan takıma müdahale edilmez abi. Çocuklar oynuyorsa, sorumluluk alıyorsa, 1-1 kovalıyorsa 2-1 olması için oynatacaksın sen takımı. 2-1'i yemek için değil. Bir de Archie Brown konusunda katılamadığım şu konu var.
Biz hücuma çıktık, geçiş yedik, Archie dönemedi. Bekler kanatlardan içe doğru dönemezken çok büyük hani Archie'nin hatasından bu golü yedik diyemezsiniz. Yani bunu meslek olarak söylüyorum. Burada çok farklı. Ben İrfan'a yazıyorum. Kesinlikle İrfan'la Szymański'nin yerine başkası olsaydı daha dirayetli bir takım olurdu bu takım. Ama hocayla bu iş epey bir zor olacak.
Hayır bir şey diyeceğim ben sana. Sen şey dedin, Archie'nin hatasından gol yemedik mi dedin.
Archie'nin hatası, bak bir daha söylüyorum abi. Eğer üçlü oynuyorsan bekler içe doğru geliyor ya kademeye. Sen şimdi hücuma çıktın, geri dönüyordun. O yüzden sen mesela Mert'le Archie'den dolayı bu golü yedin olmaz. Nasıl Archie'ye kızarsın biliyor musun? Rakip sana top yakın gelir, alan savunması yaparsın beşli, Çağrı'nın dediği gibi.
O zaman sana şunu söyleyeyim o zaman.
Adam bir orta yapar.
O zaman Ali Mert pozisyonu tekrar izlersen şunu göreceksin. Top o oyuncunun ayağındayken Hacı Musa Archie'nin en az 10 metre gerisinde abi. Bir daha bir daha izle abi, bak pozisyonu anlayacaksın.
Abi Archie'nin net hatası var ya.
Yok abi ben seni anlıyorum ama yine söylüyorum.
Archie arkasından gelen adamın nerede olduğunu bilmiyor. Arkasından gelen adamın nerede olduğunu bilmiyor.
Bak şimdi orta yapıldığında 3 stoper de içeride mi?
Şöyle söyleyeyim yani bunu sen ha?
Orta yapıldığında 3 stoper de içeride mi?
Abi içeride ama arkadaki abi stoper.
Heh. Yani Archie'ye abi bir şey söyleyeyim, sen sonra devam et. Eğer ki sen kademedeysen, kademeden kastım bekler değil. Tekrar söylüyorum. Stoperler. Sen kademedeysen birbirine top bırakamazsın. Öyle bir lüksün yok. Ben onu tuttum, sen ona bakacaksın olmaz. İçeri yapılan ortada aktif pozisyondur. Bitti. O yüzden ya kaleci çıktıysa alacak ya da çıkmayacak tutacak ya da Oosterwolde orada bir şey yapacak.
Tamam ben de diyorum ki tamam tamam ben de sana o zaman ben sana şunu söylüyorum.
Archie'ye %15 kızıyorum mesela. Onu demek istedim.
O pozisyonu al futbol okullarına götür. Bir bekin nasıl oynaması gerek oynamaması gerektiğini onu ders diye gösterirler abiciğim.
Abi ben çok kısa bir şey
Kendi
Olmaz abi.
söyleyeceğim bak.
kendinize hikaye yazdınız.
Çünkü abi çünkü neden söylüyorum bunu?
Bir şey söyleyeceğim abi.
Çünkü neden söylüyorum bir dakika bunu?
Söyle Eli söyle. Beni bu
Henry'nin
Abi ben kısa
cennet
attığı gol.
bir araya gireyim çünkü uzadı uzadı.
Tamam bir dakika bir dakika dur abi şunu söyleyeceğim. Çünkü ben abi bir dakika bir lafımı bitireyim bir cümlemi kurayım ondan sonra devam et abi.
Çok uzadı abi.
Tıpkı nasıl ki Henry'nin attığı golde Roberto Carlos'un duruşu okullarda gösterildi abi aynısı gösterilir.
Katılıyorum sana bu arada Bağış abi.
Abi şimdi pozisyonu izledim de abi Hacı zaten koşuyu Archie'nin 5 metre önünde başlıyor ya. Ne arkası abi? Sen nerede pozisyonu?
Hayır abicim arkasında adamın ya Archie'nin.
Arkasında abi ya nasıl önünde? Archie önde.
Peki orada
Abi nasıl olur ya? Biz hücuma çıktık, geçiş yedik. Adam zaten arkasındaydı ki.
Beyler orada
Yani şöyle bir şey olmadı.
Allah Allah ben yanlış mı izliyorum abi?
ama orada var ya normalde biz 1-1 dakika 90 senin nasıl karşılaman lazım orada?
O senin o ortaya çıkarmaman lazım bir kez başında ya.
Erkan abi ben sizi %100 anlıyorum ama şunda anlaşamıyoruz.
Abicim yok, siz pozisyonu yukarı koyacağım. Yanlış izliyorsunuz bence. Yanlış yorumluyorsunuz. Burada bir kere
Biz 5 kişi savunma yapmıyoruz ki. Mesela şunu desem bana Erkan abi, Archie duruyordu, Hacı'yı kaçırdı. Niye adamını kovalamıyorsun desen abi %100 haklısın derim. Ama biz hücuma çıkarken geçiş yedik. Beklere buna yüklenemem yani.
yo bence ben bir şey söyleyeyim mi? Bir kere bu golde en büyük hatalı, bu golde en hatalı bir kere Szymański.
Abi bir şey söyleyeceğim. Çok detay konuşuyorsunuz ama ya.
Bu kafadan söyleyeyim. Gene topu kaybettiren, gene topu kaybeden o.
Aynen öyle.
Sağ olsun. Gene kontrayı onun yüzünden yiyoruz. Gene olmadık yerde.
İlk golü de bu arada Onur abi.
Evet, ilk golde de onun kaybettiği toptan duran topu yedik. Yani bizim önce bundan kurtulmamız lazım. Bir takımın 8 numarası o takımın maestrosu, dinamosu olur. Yani onun tamam abi iyi koşuyor koşuyor. Koşamıyorsun da. Yani iyi koşuyor diye de Fenerbahçe'de 10 numara oynatacaksa bizim işimiz var. Yani bir adam kaybettiği her top pozisyon olur mu ya? Ya bir tane de şöyle ayağını
Abi ilk golü de ona yazamazsın be. Onun kaybettiği toptan korner yedik, o kornerden gol yedik falan. O da biraz uçuk ya.
abi beni bak ben orta sahamdaki takımındaki en kritik pozisyona tahtada yazdığım adama güvenemeyeceksem hiç oraya yazmamın anlamı yok. Bu takımı bu sahaya dizdiğinde güveneceğin 3 tane adam var önden arkaya. Santrafor, 10 numara, 6 numara işte. Yani o omurgası.
Abi şöyle bir